Onu böyle kabul etmişse bize hiçbir şey demek düşmez.
Bana ne canım onların ilişkisinden, mutlu olsun herkes.
Hiçbir şey demek düşmez. Bunu kimse bir şey...
Kim kim kimle mutluysa mutlu olsun. Herkes kendine. Herkes mutlu olsun. Ama kalkıp iftira atarsan ben de atarım. Vallahi atarım. Bak yemin ederim atarım. İftira atma. Bir şeyi konuşuyorsan kanıt göster. Burada göster her şeyi görelim. Göster, kanıt göster ama iftira atma. Allah senden çıkarıyor sürekli bak. Allah senden çıkarıyor. Benim eşim burada ne TikTokçu ne burada yayın açıp dilenmiş. Anladın mı? Ne burada hediye karşılığında herkese böyle kuyruk sallamış daha önceki hayatında. Anlıyor musun? Ne de burada işi var. Yayın, yayınla yayıncılıkla işi de yok. İftira atma. İftira atmayın kardeşim. Olan bir şey söyleyin. Olan bir şey söyleyin, gösterin diyelim tamam ama iftira atmayın, atmayın. Ayıptır.
Ya hani ben, ben, ben istediğim kişiye hediye atabilirim yani bu kimseyi ilgilendirmez.
Senin bak bak bir saniye.
Paramı kazanmış mıyım kardeşim? Cebimde param var. Kimse gelip de benim cebimdeki paranın hesabını yapamaz. Ben istediğime, istediğim insana hediye atabilirim. İstediğim kişiye hediye atabilirim. O zamanlar ona atmışım. Bu da kimseyi ilgilendirmez. Ama yani ben her insan attığım insan, hediye attığım insanla da arkadaş olmuyorum. Ve benim onunla tek konuşma sebebim, yani ben onun her zaman yayınında vardım. Bu doğru. Eskiler bilen bilir yani. Her zaman onun yayınında vardım. Ama ilk defa ben onunla hani arka plandan yazışma, konuşma olayı sadece o, o zamanlar çok üzüldüğüm için kızlarını almışlardı ve ben çok üzülmüştüm bu duruma gerçekten. O zaman hani demiştim ki nasıl destek olabilirim sana? Hani gerçekten çok üzüldüm. İlk defa yani hani dört sene sonra benim arka plandan onunla böyle bir konuşmam olmuştu. Bu doğru ama bir arkadaşlık söz konusu değil burada. Yani kalkıp hani orada yok e, demin bana kızlar kesit atmış işte demiş yok enişteci menişteci. Böyle bir şeyi ben kabul etmem. Çünkü benim için enişteci yani ben kimseyle oturup bir ekmeği paylaşmadım. Aynı sofrada da bulunmadım. Aynı ortamda da bulunmadım. Ama kalkıp da kendimize böyle kötü konuşacaksak canım, o zaman ben sana derim ki sen oturduğun sofraya affedersin şey ettin yani derim ben de o zaman. Ama demiyorum yani çünkü benim terbiyem buna müsaade etmez. O yine sizin bileceğiniz şey, o yine sizin aranızda olan bir şey. Bu beni bu beni alakadar etmez yani. İbrahim'i de alakadar etmez. Eşim de bu konularda hani bence hiç yorum yapmasın. Hani senin mesela çocukların var.
Yanındaki e, e, şey adam ama seni böyle kabul etmiş. Kimse bunu yadırgayamaz. O adamı kimse yadırgayamaz. Kimse gidip ona diyemez ki sen böyle böyle bir kadını alıyorsun. Hayır. Çünkü o seni kabul etmiş, sen de onu kabul etmişsin, bu kadar. Lütfen siz de artık bizi yadırgamayın. Herkes kendi yerinde mutlu olsun yani. Bu yapılan şu an çok yanlış. De- dediğim gibi iftira atılacaksa bizim elimizde burada armut toplamıyor. O zaman biz de başlayalım iftiralara.
Bu kadar arkadaşlar, diyecek de fazla bir şey yok zaten. Fazla uzatılacak, konuşulacak bir şey yok. Ben yine söylüyorum, ben bugün o yanındakini sevmiyorum abi. Sevmediğim için hoca da dostumdu, girmişti bu muhabbete. Ben öyle hocanın konusu, hocaya sordular hani nasıl, iyi mi? Ben de hocadan yana arkadaşlara bilgi verdim, dedim hoca iyi, bir de ona laf söyledim. Ama diğerine söylemedim. Kadın olana söylemedim. O beni ilgilendirmiyor çünkü.
Mod ezan.
O beni ilgilendirmiyor çünkü. Bana ne kardeşim sizin ilişkinizden, siz ne yapıyorsunuz, bize ne yani, bu bizi ilgilendirmiyor.
Ha, o şeye de bir açıklık getir. on yedi Ekim'de sana yazılan hesap seksen K'lık bir hesap ve gerçekten oradan yayın açılmış bir hesap.
Ha arkadaşlar o az önce gösterdim ya, dedim ya on yedi Ekim'de bana yazmış hani. Bunu zaten yengenize gösterdim ilk, dedim bak bana yazıyor dedim, bela olacak, cevap vermedik o zaman. Ee, yazmıştın yani, o zaman yazmıştın, ha burada duruyor. Vallahi sen o hesaptan yayında açtın, Kur'an çarpsın açtın. Hani bir sürü fanım falan var ama o yetmiş seksen K'lık bu hesaptan mesaj at, neyse göstermeyeyim şimdi. Paylaştım, gören gördü zaten. Gören gördü. Paylaşımı da kaldırdım az önce. Gören gördü, bana yazmış ki sayfamdan çıkmıyorsun. Yanında biri varsa yazma bana kardeşim, ben de evliyim. Yazma. Yazma. Fanman değil arkadaşlar. O hesabın bizzat yayın açtığını gördük. Biz de ilk baş öyle düşünmüştük. Fan diye düşünmüştük. Ya cevap falan vermedik zaten hiç. Hiç oralı olmadık. <clears throat> Öyle bizim kimseyle, kimsenin bir ilişkisiyle sorunumuz yok, sıkıntımız yok. Bizi ilgilendirmiyor.
Ama yani sen de bir TikTokçusun. Bu platformu kullanıyorsun ve gelip senin hani yayınına birisi bir şey yazarsa o zaman sana söz hakkı doğuyor.
O zaman kimse de kalkıp demesin de sen neden konuşuyorsun?
Bunlar işte bunlar işte şey böyle bin kişi, iki bin kişi.
Ö- hani öyle bir dünya yok yani. Mecbur konuşacaksın o zaman. Çünkü gelip oraya bin kişi sana hoca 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 yazarsa e sen de diyeceksin ki evet ben hocayla beş dakika önce konuştum. Bu kadar yani. Bizim dediğimiz buydu. Yani senin dediğin buydu. Ben senin yanında oturuyordum o an. Hiç de onlara dayanık ya da onlara bağlı bir şey demedin yani. Biz niye bu konulara şu an çekildik? Ben de onu anlamadım. Neyse kapat konuları.
Neyse bak benim de diyeceğim son bir şey var arkadaşlar.
Aynen.
Vallahi kapatalım konuyu. Hakikaten uzadı mı boku çıkıyor. Ben burada kimseyle öyle uzun uzun kavgalar da etmek istemiyorum. Herkesin ilişkisi kendine. Ben, biz böyle mutluyuz. üç dört gündür evlendik, girdiğimiz muhabbetlere bak. Biz ona laf söylememiştik. O ilişkimize kadar girdi, laf söyledi. Az önce bir sürü şey söyledi. Biz söylememiştik vallahi. E söyledi, biz de söyledik sonrası. Konuştuk. Bu muhabbeti kapatıyorum arkadaşlar. Sizden ricam e, o tarafında bu tarafında genel olarak genel izleyiciye de söylüyorum. Gelip buraya ne o taraf hakkında bana bir şey yazın ne de benim iyiliğime de yine o konuyla alakalı, bu konuyla alakalı bir şey yazın. Yazmayın abi. Yazmayın. Ben kimseyle uzun uzun öyle kavgalar mavgalara da girmek istemiyorum. Tamam mı? Yazmayın abi. Konuyu kapatın. Bitsin gitsin. Ne olsun istiyorsunuz? Ne olsun istiyorsunuz? Yazmayın abi buraya bir şey. Sen ben bir şey ben bir şey başlatmadım arkadaşlar. Gelip burada benim yayınımda bin tane şey yazarlarsa cevap veririm. Yazmayın babacığım. Bu kadar. Başka da bir şey demiyorum. Normal yayınımıza devam edeceğiz. Kimse benim ilişkimi, hayatıma aldığım insanı sorgulayamaz. Haddine değil. Haddine değil. Benim namusumdur, benim nikahım altındadır. Kimsenin haddine değil. Kimsenin haddine değil. Yaklaşık üç aydır resmi nikahlı evliyiz. Kimsenin haddine değil benim eşime laf söylemek. Benim eşim burada TikTokçu da değil. Benimle bir savaşınız varsa bana söyleyin. Benim hakkımda bana konuşun. Bu kadar. Ben, benim eşim ne TikTokçu ne burada ekranların karşısına çıkıp böyle konuşacak diğerleri gibi öyle bir şey yok. Uzak durun babacığım. Kimsenin de haddine değil. Sorgulamak ilişkimi. Kimseyi de ilgilendirmiyor. Ha bunu söylüyorum. Neyse ya da söylemeyeyim. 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 Burada insanların namussuzluklarını say say bitmez zaten. Ondan dolayı söylemeyeceğim hiçbir şey. Hocaya söyleyin istek atsın. Hocaya söyleyin istek atsın canlar.
Öyle bak yine kimseye hakaret etmiyoruz, küfür etmiyoruz. Ağır konuşuldu az önce. Bu saatten sonra umarım konuşulmaz. Ha, bu saatten sonra da konuşuluyorsa ben olsam konuşan taraf kimse tekmeyi vurur, vurur geçerim yani, bu kadar. Vallahi hepsini de yedim yarım ekmekle birlikte. Afiyet olsun. Kelebek sağ ol Kubane. Teşekkür ederim. Allah razı olsun arkadaşlar. Biz kapattık tamam, kim kapatıyor kim kapatmıyor daha beni ilgilendirmiyor. Biz konuyu kapattık.